Flash'taki bir diğer özellik ise 3D yani 3 boyut aracıdır. 3 boyut aracını kullanabilmek için yine ActionScript 3.0 temelli Flash dosyamızı yaratmamız gerekir. Şu andaki örneğimde kütüphanede uçurtma adında bir sembol bulunmaktadır. Bu sembol 3 boyut aracı ile kullanmak için sahne üzerine bırakıyorum. 3 boyut aracını kullanarak cismimi sahne üzerinde 3 boyutta döndürebilirim. Bunu yapmak için 3D Rotation Tool'u seçiyorum. Bu aracı seçmemle beraber sembol üzerinde çeşitli yuvarlaklar oluşmaktadır. Yeşili kullanarak cismimi Y ekseninde, diğer dikey kırmızıyı kullanarak sembolümü X ekseninde döndürebilir. Maviyi kullanarak cismimi Y ekseninde döndürebilir. Ya da en dıştaki turuncu renk ile cismimi X, Y ve Z yönünde mouse ile istediğim şekilde döndürebilirim. Diğer üç boyutlu aracım ise 3D Translation Tool yani çevirme aracıdır. Çevirme aracı yani Translation Tool'u seçiyorum. Cismimin X yönünde, Y yönünde ve Z yönünde hareket ettirmemi sağlar. Bu hareket eksenleri 3 boyut eksenler içerisinde yapılmaktadır. Şimdi bu araçları kullanarak animasyonumuzu oluşturalım. Animasyonumuzu oluşturmak için öncelikle Translation Tool'u seçiyorum. Animasyonum 50. frame uzunluğunda olmasını istiyorum. Ve 50. frame'e gelip sağ tıklayıp Insert Frame diyorum. Animasyonumun herhangi bir yerindeyken sağ tıklayıp Create Motion Tween diyorum. Ve daha sonra 15. frame'ime gelip sembolümü X yönünde hareket ettiriyorum. Daha sonra 30. frame'e gelip Rotation'ı seçiyorum. Ve Z yönünde hareket ettiriyorum. Daha sonra son olarak 50. frame'e geliyorum. Translation Tool'u seçiyorum. Ve Z yönünde biraz uzaklaştırıyorum. Animasyonumuzu kontrol etmek için klavyemizden CTRL artı Enter tuşuna basmamız yeterlidir. Evet, 3D aracımızla oluşturduğumuz animasyonu bitirdik. Şimdi CTRL Enter'a basarak animasyonumuzu kontrol edelim. Evet, sembolümüzün 3 boyutlu olarak hareket ettiğini görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, 3D çizim aracıyla ilgili konumuz bitti. Sizlere uygulama yapmanız için 3D çizim aracıyla hazırlanmış bir küp hazırladım. Bunu umarım yaparsınız. Şimdiden teşekkür